Almanya'da Doktorluk serisinin Part üç videosuna hoş geldiniz. Beni tanımayanlarınız için ismim Ekin. Almanya Berlin'de ProMed Career Consulting G m b H isminde bir şirketim var. Almanya'ya göç etmek isteyen hekimlere yönelik danışmanlık hizmetleri veriyorum. Part birde Almanya'ya karar verme aşamasından, Part ikide ise nasıl bir yol haritası çizeceğimizden bahsettim. Şimdi de Part üç videosuna geçiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Almanya'da doktorluk yapabilmeniz için iki tane önemli kavramı bilmeniz gerekiyor. Bir tanesi aprobasyon, yani kalıcı mesleki denkliğiniz. Bir kere alıyorsunuz, alması çok uzun ve biraz zorlu bir, e, süreç ama aldıktan sonra ömür boyu bütün eyaletlerde hangi eyaletten aldığınızdan bağımsız olarak geçerli olacak bir mesleki lisans. Aprobasyon bu demek. Berufserlaubnis ise iki yıla kadar, e, eyalet özelinde çıkan bir geçici çalışma izni. Bu geçici çalışma izni için F S P'yi geçmiş olmanız gerekiyor. Yani B ikiyi aldınız, F S P sınavına girdiniz. O sınavı geçtikten sonra da o eyalet içerisinde çalışmanız için size iki yıla kadar geçici mesleki izin veriliyor. Bu iki kavramı öncelikle güzelce ayırt edelim. Şimdi eyaletten eyalete değişiklikler olmakla birlikte, e, şöyle opsiyonlarınız var. Birinci opsiyonunuz sadece aprobasyona başvurmak. Bunu kimler yapıyor? Bunu hali hazırda Türkiye'den süreci yönetenler, herhangi bir iş teklifi olmayanlar aprobasyona, sadece aprobasyona başvuruyor. İkinci opsiyon sadece Berufserlaubnis'e başvurmak. Bu çok tercih edilmeyen bir yöntem ama yapanlar var. Öncelikle bir geleyim Almanya'ya çalışayım, halihazırda bir iş teklifim de var. Ortamı göreyim, eğer, e, mantıklıysa benim için aprobasyonda daha sonra başvururum diyen hekimler sadece Berufserlaubnis'e başvuruyor. Burada yalnız bir parantez açmak istiyorum. Bu her eyalette mümkün değil. Mümkün olan eyaletler var. Aprobasyon başvurusu yapmadan Berufserlaubnis başvurusuna müsaade etmeyen eyaletler de var. Bu konunun iyi araştırılması lazım. Ama önemli olan şu, Berufserlaubnis alabilmeniz için halihazırda bir iş teklifiniz olması lazım. İşvereninizin onayıyla bu izin çıkıyor. Üçüncü opsiyon ise hem Berufserlaubnis hem de aprobasyon sürecine eş zamanlı olarak aynı eyaletten başvurup süreci birlikte yönetmek. Bunu kimler yapıyor? Bunu halihazırda, e, Almanya'ya taşınmayı, yani artık göç etmeye konusunda kesin kararını vermiş olan hekimler ve de aynı zamanda bir iş teklifi de almış olan hekimler bu süreci beraber başlatıyorlar.
Aslında en güzel, en ideal opsiyon bu diyebilirim bir an önce Almanya'ya gelmek isteyenler için. Çünkü Berufserlaubnis seçeneğiniz, yani başvurunuz önden alınmış olduğu için bir taraftan aprobasyon süreci devam ederken siz F S P'yi geçer geçmez zaten iş teklifiniz de var. Hemen vizeye başvurup Berufserlaubnis'inizle beraber Almanya'ya göç edebilir ve çalışmaya başlayabilirsiniz. Böyle bir imkanınız yoksa ama Almanya'da kesin olarak, e, doktorluk yapmaya karar verdiyseniz önereceğim yöntem sadece aprobasyon başvurusunda bulunmak ve sürecin büyük çoğunluğunu Türkiye'de çalışırken takip etmek olur. Bu tabii ki Almanya'da bir yasal yazışma adresiniz olmadan mümkün değil. Onu baştan söyleyeyim. O zaten genel olarak, e, bütün bu süreçler için çok fazla mümkün değil. E, Almanya'da bir yasal çalış-, yazışma adresinizin olması lazım ki, e, eyaletlerden, başvurduğunuz yerlerden, kurumlardan mektuplar gelip gidebilsin. Çünkü resmi bildirimler Almanya'da mektup yoluyla, posta yoluyla yapılıyor. Aprobasyon ve veya Berufserlaubnis başvurunuzu yaptığınızı farz ediyorum. Şimdi konuşacağımız konu ise sınavlar konusu. İki tane bu süreç içerisinde duyacağınız sınav var. Bir tanesi Fachsprachprüfung, F S P diye kısalttığımız. F S P'ye girmemenin iki tane istisnası var. Bir tanesi burada abitur yapmış olmanız veya Alman lisesinde Türkiye'de mezun olup abiturunuzu almış olmanız, bu istisna olarak kabul ediliyor. İkincisi ise yine buna aslında benzer, Almanya'da bir okul bitirmiş olmanız veya on yıl boyunca kesintisiz eğitim görmüş olmanız. Eğer bunu belgeleyebiliyorsanız F S P'den muaf olursunuz. Bunun dışındaki bütün hekimler F S P'ye girmek zorunda. Bu bir, bunu cebimize koyalım. Şimdi bir de K P diye bir sınavımız var. Kenntnisprüfung. Bu sınava her hekim girmek zorunda değil. Eğer siz denklik başvurusu yaparken, aprobasyon başvurusu yaparken, e, tercih ettiyseniz K P'ye girmeyi, o zaman zaten giriyorsunuz. Bu ayrı. E, bir de şöyle bir durum var. Aprobasyon başvurusu yaparken ş-, size bir beyan formu gönderiliyor. Başvuru yaptıktan kısa bir süre sonra veya eyalete göre başında da bu form olabiliyor. Orada siz şunun tercihini yapıyorsunuz. Ben Türkiye'den mezun bir hekimim ve benim almış olduğum tıp eğitiminin, e, burada bir karşılığı var mı yok mu? Bunun araştırılmasını bir bilirkişi tarafından evraklarımın incelenmesini istiyorum. Ücreti de ödemeye razıyım. Bu süreci de, e, yöneteceğim, ben karşılayacağım diye bir beyanda bulunuyorsunuz ve süreciniz bir bilirkişiye devrediliyor. Bilirkişi bakıyor, aynı bir dava dosyası gibi düşünün, bir dava açılıyormuş gibi ve bir karar veriyor. Eğer kararı yarı denklik, kısmi denklik, işte defisit gibi kararlar olursa, yani tıp eğitiminizde veya daha sonraki mesleki hayatınızda bir takım eksiklikler, örtüşmezlikler, uyuşmazlıklar tespit ederse sizden K P'ye girmeniz istenebilir.
Şart değil. Her zaman, e, denklik kararının olumsuz veya eksik gelmesi K P'ye gireceğiniz anlamına da gelmez. Bunu da altını çizeyim. Ama böyle bir karar da verilebilir. Bunun dışında kendiniz de tercih edebilirsiniz. Ama bunun, e, uygulamayan son zamanlarda eyaletler olduğunu da görüyoruz. Yani siz baştan beyan ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben razıyım, Kenntnisprüfung'a gireceğim. Bilirkişi sürecini beklemek ve bunun maddi olarak, e, zorluklarını katlanmak istemiyorum. Baştan ben sınava hazırlanıp sınava girmek istiyorum diyorsunuz. Bunu kabul etmeyen eyaletler de olabiliyor. O yüzden, e, buna da dikkat lütfen. Eğer K P'ye girme yönünde bir kararınız varsa iyice araştırın. Hangi eyaletler bunu kabul ediyor, e, hangileri etmiyor sormakta fayda var. Aprobasyon ve Berufserlaubnis konusunda bir diğer ve son olarak söyleyeceğim şey de sürecin takibini yapmak. Bu da çok önemli. Hangi aşamada neyin olduğunu bilirseniz aslında basit bir şekilde sürecin takibini siz de yapabilirsiniz. Aşamalar şu şekilde gidiyor. Birincisi başvuruyu yaptınız. Aprobasyon veya Berufserlaubnis veya her ikisini birden yaptınız. En kısa sürede, e, F S P randevusu alabilmeniz için size bir mektup gelecek, bir bildirim yapılacak. Bununla beraber siz B ikiyi de geçtiyseniz, B iki sertifikanız da varsa F S P randevusu alabileceksiniz. İlgili eyaletin Tabipler Birliği'nden veya Diş Hekimleri Odası'ndan, e, randevu talebinde siz bulunuyorsunuz. Hiçbir şey otomatik olmuyor, onu söylemem lazım. Yani süreci baştan sona siz yönetirken bu adımları, aşamaları bilmeniz lazım. Eksik veya yanlış bilgilendirmeler bu süreç içerisinde çok fazla mevcut. O yüzden iyice gerçekten bu yönetmeliklere hakim olmanız gerekiyor. Süreçleri bilmeniz gerekiyor ki yanlış veya eksik bir adım atmayın. Ee, şu şekilde gidiyor dediğim gibi başvuruyu yaptınız, F S P'ye giriyorsunuz. F S P'den geçerseniz eğer Berufserlaubnis hakkınız oluyor. Fakat ne zaman kullanabiliyorsunuz Berufserlaubnis'inizi? Ancak ve ancak geçerli bir iş sözleşmeniz varsa. Ondan sonra, e, Blue Card veya işte çalışma vizesine başvuruyorsunuz. Ailenizle beraber göç edecekseniz bütün aile başvuruyor vizeye aynı anda. Bu da çok önemli. Başka bir videonun detaylı bir konusu. Ama beraber başvuruyorsunuz. Ondan sonra Almanya'ya geliyorsunuz. Berufserlaubnis'inizle birlikte çalışmaya başlıyorsunuz. Süreç genel olarak bu şekilde. Eğer sorularınız varsa aprobasyonla ilgili, Berufserlaubnis'le ilgili, e, yorumlar kısmında cevaplayacağım sorularınızı. Onun dışında bu süreci benimle beraber, şirketimle birlikte profesyonel danışmanlık hizmeti alarak yönetmek istiyorsanız lütfen, e, mail adresimize bir mail atın, size dönüş yapalım bu konuda. E, profesyonel destek almanızı bu süreç için mutlaka tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Part dörtte görüşmek üzere.